Evet, ikinci videomuz Sayın Alim Küçükpehlivan'la girişimcilik üzerine olacak. Kendisi de genç bir mühendis mi diyeyim? Mühendis miydiniz?
İdik, evet.
Evet, genç bir mühendisken böyle bir şirket kurdu. Şu anda 220 kişiyle 230 kişi, 270 kişi arasına istihdam veren bir dev yapılanma diyeyim. Allah işinizi rast getirsin. Şimdi efendim çok sayıda, sizin de biraz önce bahsettiğiniz gibi, önceki videomuzda söylediğiniz gibi çok sayıda girişimci var. Çok sayıda insan bir takım işler yapmak istiyor. Özellikle yazılım alanında çok kolay para kazanıldığı sanılıyor. Efendim çok böyle bir iki tane ufak tefek tuşa dokunduktan sonra o çok güzel paralar gelecek, yaşanacak, edecek falan diye hesaplanıyor. Siz bu işe başlarken idealleriniz neydi? İdeallerinizi yakalayabildiniz mi? Onları gerçekleştirebildiniz mi? Ve ne nokta dediniz, ne noktaya geldiniz?
Evet. Şimdi tabii girişimcilik bunun adı, bizim bu şirketi kurduğumuz zaman girişimci değil de işte akıl fukarası şeklinde <laughs> tanımlanıyorduk. Çünkü Türkiye'de böyle sermayesi olmadan veya aileden gelmeden bu tür bir şeyleri yapabilmek çok büyük bir risk ve öyle bir ortamda yok. Bugünlerdeki gibi işte hızlandırıcılar, mentörler, öyle bir şey de yok. Dolayısıyla bizim yolculuğumuz biraz daha kuru, daha çorak ortamda başladı. Ama şükür doğru parametreleri bir araya getirerek istediğimiz şeye ulaştığımız gibi daha fazlasını da gerçekleştirmiş hale geldiğimizi düşünüyorum. Nedir bir girişimcinin dikkate alması gereken ve de biz neleri yaptık diye iki ayrı yoldan anlatacak olursak. Şimdi bir fikrin bir sorunu çözebiliyor olması, onun her tarafta satılabiliyor ve herkes tarafından alınabiliyor olmasını sağlamak için garanti değil. Gerek şart ama yeter şart değil. Yani dolayısıyla o gerek şartla yeter şartın arasında bu yolculuğu tamamlayabilmenin belli ihtiyaçları var.
Hı hı.
Nedir bunlar? Birisi sorunu çözmekten iyi anlayan teknik altyapınızın oluşuyor olması lazım. İkincisi de işin ticari ve idari yönlerini yönetebilecek bir akıl setinin de orada olması lazım. Ve de satış ve pazarlama gibi tutundurmayı da yönetebilecek bilgi birikimine ihtiyaç var. Şimdi ben okulu bitirdiğim zaman iyi bir mühendis olarak mezun oldum. Ege Üniversitesi'nin bilgisayar bölümünü bitirdim. O zaman çok daha azdı üniversitelerde bilgisayar bölümleri. Ama okulu bitirdikten sonra işletme master'ı yaptım.
İşletme master'ı yapmasaydım ben böyle bir şirket kurma riskini alabilecek bir kafa yapısına gelemezdim. İşletme master'ı sayesinde bir işin nasıl kurgulanması gerektiğini, nasıl parçacıklarının olduğunu ve hangi adımlarla süreçlerin yapılabilir hale geldiğini görmüş oldum. Dolayısıyla yeni bir girişimci böyle bir altyapıyı çalıştığı zaman yapması gereken şey sadece sorunu çözmek değil, sorunu ticarileştirip, çözümü ticarileştirip yaygınlaştırabilecek bir altyapıyı da çözmek zorunda. Dolayısıyla bu konuda da birikimi olan bu bütün bu bahsettiğim şeylerin de bir kişide toplanması mümkün olmadığı için iyi bir ekip kuruyor olması lazım.
Mümkün, evet.
Biz de benzeri bir şey yaptık. Biz de 3 ortak kurduk şirketi. Dolayısıyla herkesin, kuruculardan herkesin farklı yeteneklerini bir araya getirerek bu yolda hızlı bir şekilde ilerleyebildik ve daha az hata yaparak, hatalarımızdan öğrenerek yola devam edebildik. Diğer konuda ben her şeyi biliyorum cümlesini kurmadan her şeyi sorgulayarak, her şeye soru işareti bakarak ve hem kendi içinde istişare, yani kurucularla ve ekip arkadaşlarıyla, hem de ekip dışından da dış akıldan da fayda sağlamak. Yani bugün girişimcilerin mentor dediği ve danışmanlık dediği altyapıyı kullanıyor ve kurguluyor ve mutlaka faydalanıyor olmak lazım. Dolayısıyla hele bu kadar yoğun bir bilgi altyapısının döndüğü bir günümüzde her şeyi biliyor olmak, Google'dan her şeyi bulabiliyor olsak bile <laughs> değerlendirebilme yeteneğine sahip olmak mümkün değil. Dolayısıyla iyi bir ekip de diğer şartlardan birisi.
Peki efendim 30 yılı aşkındır bu şirket var.
26 yıldır ben şirkette, 30 sektörde 32.
26.
yılım.
Evet.
Şirketi 26 yıl önce kurdum.
Siz çok zor olan bir şeyi özellikle Türklerin başaramadığı bir şeyi başarmışsınız.
27 yıl.
Bir ortaklık kültürünü yürütüyorsunuz, getiriyorsunuz.
Evet, o da ilginç. Evet.
Bunun sırrı nedir? Onu öğrenmek istiyorum yani.
<laughs> Evet, yani öyle derler ya işte yeni bir girişim işte 3 yıl içinde %90'ı batar, işte şu kadar olunca şu kadarı batar. Hele buna bir de ortaklık parametresi eklersen o kesin batar gibi bir şey var.
Kesin batar, evet.
<laughs> Öngörü var. Oradaki şey de şu, birincisi yine baştaki söylediğim şey. Yani aynı konuda uzman iki kişi ortaklık kolay yapamazlar. Çünkü ikisi de birbirini ikame edebilirler. Dolayısıyla birbirini tamamlayan kişilerin ortak olarak yola çıkıyor olmaları lazım. Birbirini tamamlayamadığınız zaman o bir süre sonra kavgaya dönüşme ihtimali daha yüksek. Bu birinci şart. Diğer şart ise hiçbir zaman bardağın boş tarafı üzerinde daha çok konuşmayacaksınız. Bardağın dolu tarafı üzerinde daha çok konuşur, boş tarafını daha az konuşursanız o dolu taraf sizi hep pozitif tarafta tutuyor. Dolayısıyla bizim ortaklıktaki de en büyük sırrımız bu diyebilirim. Yani biz birbirimizin eksikliklerini daha az konuşuruz. Birbirimizin iyi yönlerini ve katkılarını daha fazla konuşuruz. İşte bu sayede de yıllardır bir ortaklığı yürütüyoruz ve devam ettiriyoruz.
Peki efendim, bu işte uğraşmasaydınız ne yapmak isterdiniz? Başka ikinci bir iş düşündünüz mü? Yani ben yazılımla uğraşmayayım da.
Yani ben gençlere genellikle onu söylüyorum. Üniversiteyi bitirdikleri zaman ben ne olmak istiyorum, ne yapmak istiyorum dediklerinde akıllarına hemen hangi mesleği yapmak istiyorum sorusu geliyor aslında. Fakat ben hangi mesleği sorusunun çok daha dışında bir soruyu sordum. Ben ileride nasıl bir hayat yaşamak istiyorum? Benim kafamdaki şey dünyaya açık bir sektörde çalışmaktı. Yani sadece kendi mahallemizde, yani ben bizim mahalledeki en iyi restoranı işletseydim, Denizliliyim, Denizli'nin en iyi kebapçısı olsaydım ben mutlu olmazdım. Belki şimdikinden de çok daha fazla başarılı da bir işletmeci bile olabilirdim ama mutlu olmazdım. Dolayısıyla beni mutlu edecek şey uluslararası, bütün dünyayı tanımamı sağlayacak bir iş ortamıydı. Bilgisayar bunun için bir araç oldu. Yeni gelişen bir teknoloji olduğu için. Ama bunu yapmıyor olsaydık, yani Başarsoft'u kurmamış olsaydık herhalde yine bir doktora moktora vesilesiyle yurt dışında bir üniversitede bir yerlerde çalışmış etmiş, Türkiye'ye de gelmiş gitmiş bir insan olabilirdim diye düşünüyorum.
Peki hep klasik sorular bunlar ama sizde farklı şekilleneceğine inanıyorum. Yaşadığınız zorluklar nelerdi? Yani bu işi yaparken mesela ailenizden nasıl bir tepki geldi? Çok böyle o 26 sene evvel yazılım mühendisliği, yazılım işiyle uğraşmak, bilgisayar mühendisi olmak, su üstüne yazı yazmak gibi işler yani.
Evet.
Öyle yorumlanıyordu. Nasıl tepkiler aldınız?
Yani şöyle <laughs> kolay değil tabii. Birincisi etrafta yani sigortalı bir işe girememiş, böyle kendini oyalıyormuş şeklinde bir algı oluyor bu tür şeylerde. Halbuki sizin, yani benim ilk mezun olduğum zaman benim ilk girdiğim iş sınıftaki diğer arkadaşlarımın Üçte biri maaşla çalıştığım bir işti. Amacım da küçük bir işletme nasıl çalışıyor onu görmekti. Yani bir bankanın bilgi işlem birimine gidip orada 3 katı maaşla çalışabilecekken daha azına razı olup hem işletme master'ı yapabilecek hem de kendini geliştirebilecek bir yeri tercih ettim. Dolayısıyla o ortamda bile dışarıdan algı çok kolay değil. İşte dediğim gibi SSK'lı bir işte çalışamamış yazık şeyi, etiketi <laughs> geliyor insanın üstüne. Diğer zorluklardan birisi de biz işi iş yaparken öğrendik. Mesela yazılı sözleşme yapmadan hiçbir iş yapmamış olmayı isterdim. Bir tanıdığımıza bir iyilik yaptığımız için biz yaklaşık 7 yıl mahkeme mahkeme dolaştık ve en az 6-7 milyon dolar da zarar ettik bu süreç içerisinde. Sadece yakın bir arkadaşımızla başta sözleşme yapmadığımız için. Halbuki eğer iyi bir okulda, iyi bir tecrübeyle işletme üzerine bir şekilde daha iyi yetişmiş olarak gelmiş olsaydık böyle bir şeyle muhatap olmazdık. Böyle bir şey başımıza gelmezdi. Bu tür tecrübeler edindik. Dolayısıyla bizim üniversitedeki okuyan öğrencilerin okul bitince KPSS, ALES'le işte bir devlet memuru olma hayalini birincil hayal olmaktan çıkarıp ya ben işte bir iş kurayım, bir iş sahibi olayım, işveren olayım hayalini daha popüler hale getirilmesi gerekliliğini görüyorum ihtiyaç olarak.
Bu hukuki sorun yaşadığınız sadece yazılı sözleşmenin olmamasından mı kaynaklanıyor?
Evet, yani biz bir harita verdik. Haritayı kullanarak bir uygulama, bir şey geliştirdik arkadaşımız. Sonra bize söz verdiği ödemeyi yapmadığı gibi bize dava açıp bu haritayı benden aldılar dedi bu kişi. Halbuki başta iş başlarken işte şu firmaya şu şartlarla şu harita verilmiştir, şu ödemeler de bunun karşılığında yapılacaktır deseydik hiçbir zaman bize o terbiyesizliği, ahlaksızlığı yapıp bunlar bizden harita çaldı davasını açamazdı yani.
Deseydiniz.
Çünkü elimizde bir net yazı olurdu yani.
Peki efendim, bir şirketin yönetim kurulu başkanı olarak işe adam alırken nelere dikkat ediyorsunuz?
Evet, ben uzun zamandır işe adam almıyorum. Yani işe elemanı bizim arkadaşlarımız alıyorlar. Fakat kriterleri şöyle söyleyebilirim. İyi bildiğim kriterler. Bir, soru sormaktan utanmayacak.
birini arıyoruz. Ve de ekip arkadaşı olmaktan gurur duyacak birini arıyoruz. Yani ben yaptım, onlar yapamadı cümlesini kuranlardan kurtulmaya çalışıyoruz. Bir konuyu bilmediğinde el kaldırıp ben bunu bilemiyorum, çözemedim, bana bu konuda yardımcı olun diyebilen elemanları alıyoruz. Hangi alanda olursa olsun.
Evet, Türkiye'deki yazılım sektörü nereye doğru evrilecek?
Türkiye'deki yazılım sektörünün birkaç kritik sorunu var. Onlardan kurtulursak çok iyi hale gelecek. Ana sorunlardan birisi kamudaki ihalesiz iş alan kurum şirketleri, vakıf şirketleri. Bunlar kendi iş alanları dışında ihalesiz iş almayı bırakmalılar. Ve bizden de bizim yaptığımız işlerden daha fazla maliyetlerle adam almayı bu şekilde finanse etmeyi de bırakmalılar. Yani benle, benim vergilerimle rekabet ediyorlar. Dolayısıyla birinci sorun bu. İkinci sorun yine kamu kurumlarında sadece kendi kullanımları için geliştirecekleri yazılımları kendileri içeride geliştirmeye kalkıyorlar. Halbuki o yazılımı dışarıdan tedarik etseler, sektörde bir firma onu becerebiliyor ve verebiliyor olsa o yazılımı hem başka kamu kurumlarına hem başka özel şirketlere hem de yurt dışına satabilme ihtimali olacak. Dolayısıyla böyle bir yolun da olabildiğince zorlaştırılması lazım. Son olarak da kamu kurumlarında yerli yazılım oranlarının takip ediliyor olması lazım. Ne demek istiyorum? Bu sene siz ne kadar dolar yurt dışına ödediniz, ne kadar TL yurt içine ödediniz. Seneye bunu yerli lehine %10 arttırma hedefinin konuluyor olması lazım. Bunlar oluşturulduğu anda yazılım sektörü prangalarından kurtulacak, çok hızlı bir büyümeye girecek. Destekler konusunda, teşvikler konusunda bir sorunumuz yok. Evet. Yeterince destek de var, teşvik de var. Belki orada bürokrasi fazlalığı biraz fazla, onun azaltılması lazım. Onun dışında yazılım sektörünün önü açık.
Peki bu sektör içerisindeki eleman değişiklikleri, eleman oynayışları, yurt dışına eleman kaptırmamız, birçok yazılımcının Türkiye'de yaşayıp yurt dışına iş yapması, bunlar sizin için sorun oluyor mu?
Bu sadece bizim için sorun değil. Yani bu Bulgaristan'daki adam için de sorun, Polonya'daki adam için de sorun. Dolayısıyla bu bir yerde dengeye gelecek. Burada temel problem Bu geçiş sürecinde diyelim ki 20 bin 30 bin yazılım şirketimiz varsa bu geçiş sürecini yönetemeyecek en az 10-15 bin yazılım şirketi bir süre zaman içerisinde kaybolacaklar, batacaklar.
Oh.
Çünkü onlar buradaki maliyet artışlarını müşterilerine yansıtamıyorlar. Müşteriye yansıtamadığı için özellikle bu enflasyon ve dolarla sözleşme yasağının da getirilmesi dolayısıyla böyle çok cılız durumda daha yeni yeni palazlanacak sektörün ciddi bir kan kaybı yaşayacağını öngörüyorum. Ama tabii ki bizim gibi büyük belli oturmuş seviyede olan şirketler bunu atlatacaktır. Biraz kan kaybıyla atlatacaktır ama bir süre sonra göreceğiz ki aslında ciddi anlamda sektör kan kaybına uğramış.
Evet, son 5 dakikamız var. Hatta 4 dakika. Burada Başarsoft'un hedefleri neler? Gelecekte neler yapacağız? Yakın gelecekte neler yaşayacaksınız?
Başarsoft son birkaç yılını, pandemi girdi biraz araya, orada biraz yavaşlama oldu. Yurt dışı planlarıyla devam ettiriyor. Bir yurt dışı satış pazarlama ekibi oluşturuyoruz. Oluşturduk, birim oluşturduk. Daha fazla yurt dışındaki işlere vakit ve nakit ayırıyoruz. Yurt dışı ciromuz yaklaşık %10-15 civarında. Bunu da %50'lere getirmek üzere hedefler koyuyoruz. Türkiye içerisinde ise dikey çözümlerimize daha fazla ağırlık veriyoruz. Mesela personel servislerini yöneten Rotaban diye bir ürünümüz var. Bu ürün dünyada örneği çok az bulunan bir ürün. Çalışanların iş yerine gelip giderken kullandıkları personel servislerindeki güzergahı optimize ediyoruz. İndi bindi kontrollerini yapıyoruz. Ulaşımın güvenliğini yönetiyor ve monitör ediyoruz. Bu sayede de özellikle mavi yaka ve fabrikada vardiyalı çalışmalarda dinamik rotalama gibi yetenekleri de koyarak ciddi bir karbon salınımı da azaltıyoruz ve çalışan verimliliğini de arttırıyoruz. Bu ürünün hedefimiz Türkiye'de tek başına çalışan ayrı bir şirket haline gelmesi ve yollardaki servis sayılarını ya daha azaltmak ya da var olan servislerle daha fazla çalışan taşıyarak trafiği rahatlatmak şeklinde bir hedefimiz olduğunu söyleyebilirim.
Peki efendim, çok kısa şeyi alalım. Hizmet ihracatında ne noktadasınız?
Şimdi Türkiye genelinde bunu cevaplayacak olursak yazılım sektörü yaklaşık 3,5 milyar dolarla geçen yılı kapattı. Bizim olmamız gereken yer ise en az 15 milyar dolar.
Ülke olarak bunu sağlayabilecek kapasiteye ulaşmamız lazım bir an önce. Maalesef bu son pandemiyle birlikte yaşadığımız daralmayı oyun sektörü pozitif yönde atlattı onu ama bu biraz daha bizi geriye attı. Tekrar öne doğru geçmek için çalışıyoruz. Şirket olarak bakarsak hizmet ihracatını dediğim gibi bu işe dedike ayrı bir ekip oluşturan şirketler daha iyi becerecekler. Yani ben hem işte Türkiye'de Bursa'daki firmaya hizmet üreteyim hem de işte Bulgaristan'a teklif vereyim. Bu mantıkla yürümeyeceğini biz de görmüş olduk. Sektöre de söylemekte fayda var.
Peki efendim, çok teşekkür ederiz. Harika bir sohbet gerçekleştirdik. Sağ olun, var olun.
Ben teşekkür ederim.